Bu düşünce Deli'yi fazlasıyla sarstı, arkasını dönüp çocuğuna baktı. Beşiğin içindeki Colson sonunda uyuyordu. İncecik bedeni silahlarla kuşatılmış gözlere sahip bir kadın Coty Cooperson, çocuğunun yanında rahatsız uykusunda göğsünü sıkıca saran kollarıyla ileri geri sallanıp duruyordu. Deli, onun öldürülen çocuğunu düşündüğünü biliyordu. Bu korkunç düşünce, hiç şüphesiz, Deli'yi hüzünlendirdi. Colson aslında Deli'nin çocuğu değildi, o doğurmamıştı. Bu kız çocuğunu evlat edinmiş, Wulfgar da çocuğun babası olmayı kabul edip kadını yoldaşı ve karısı olarak almıştı. Deli, Mitril salonuna kadar onu kendi isteğiyle izlemişti ve bu yüzden onun maceraperest ruhuna uyum gösteren, kendi isteklerini hiçe sayarak onun yanında yer alan, iyi ve cömert bir kadın olduğunu düşünmüştü. Deli'nin gülümsemesi neşeden çok hüzün barındırıyordu. Belki de ilk defa iyi ve cömert biri olduğunu düşünüyordu. Ama cüce duvarları üzerine geliyor, onu sıkıştırıyordu. Deli Curti, neredeyse sürekli sarhoş olduğu ve her geceyi başka bir erkeğin kollarında geçirdiği, Luskan'daki uç noktalarla dolu sokak hayatının anılarına özlem duyup onlara sığınma ihtiyacı hissedeceğini hiç düşünmemişti. Muhteşem bir sevgili olan akıllı Mori'yi ve kendisine babalık eden taverna işletmecisi Arum Gartpeck'i düşündü. Josie Puddles, I'ı düşündü ve adamın yadsınamayacak kadar aptal sırıtışında bir çeşit huzur buldu. Aman, aptallık ediyorsun, Jean diye kendi kendine mırıldandı. Bütün bu hatıralardan sıyrılmak için başını salladı. Artık hayatı buydu. Wulfgar, Ian ve diğerlerinin yanındaydı. Battlehammer klanı cüceleri gerçekten iyi bir halk, dedi kendi kendine. Genellikle tuhaf, her zaman nazik, çoğunlukla sadece absürt olan bu halk, huysuz görünüşlerine rağmen sevgiyi fazlasıyla hak ediyordu. Bazıları acayip giysiler ya da zırhlar giyiyor, diğerleri tuhaf ve gülünç isimlerle anılıyor, hemen hemen hepsi vahşi ve garip sakallar bırakıyordu ama bu klan Deli'ye, belki de Arum'un ona sunduğunun dışında, daha önce hiç yaşamadığı bir sevgi sunuyordu. Ona kendi ırklarından biriymiş gibi davranmışlardı ya da en azından denemişlerdi. Ne de olsa aralarında aşılamayacak farklılıklar vardı. Bu inkar edilemezdi. Cüceler ve insanlar arasında tercih farklılıkları vardı. Mağaraların boğucu havası da bunlardan biriydi ve Mitril salonunun iki kapısı da mühürlendikten sonra bu hava gitgide daha da durgunlaşıyordu. Odanın ucundaki bir kadın, sanki Deli'nin düşüncelerini okumuşçasına, bir şişe bal likörünü şerefe kaldırıp, "Ah, o rüzgarı ve güneşi yüzümde bir kez daha hissedebilsem," diye bağırdı. Odanın her köşesinden birbirine tokuşturulan kadehler yükseldi.
Deli, hemen hemen herkesin neredeyse sarhoş olduğunu fark etti. Kendilerini hiçbir yere ait hissedemiyorlar ve Obuld'un yarattığı korkunç anılar karşısındaki acizliklerini ve hayal kırıklıklarını içkiyle bastırmaya çalışıyorlardı. Deli, yeniden Colson'u kontrol edip masalara doğru süzüldü. Luskan'da garsonluk yaptığından gruba hizmet etmeyi kabul etmişti. Yanma gittiği her yerden bir iki laf yakalıyor, her düşünce üzerine yapışıyor ve kalbinde kalan memnuniyet kırıntılarına ekleniyordu. "Gümüşay'da bir demirci açacağım," dedi bir adam. "Pöh, Gümüşay," diye karşı çıktı bir diğeri. Kaba şivesi daha çok bir cücenin konuşmasını andırıyordu. "Gümüşay'da dans eden elflerden başka hiçbir şey yok. Sundabar'a git. İş yapmaktan gerçekten anlayan bir halkın içinde kesinlikle daha iyi bir hayatın olur. Daha misafirperver," dedi başka masadaki bir kadın. "Ayrıca söylentilere göre çok daha güzel." Bunlar Deli'nin bir zamanlar Mitril salonu için duyduğu sözlerle aynıydı. Salon bu şekilde nam salmıştı. Hiç şüphesiz Bruenor ve halkı ona bir nevi cüce cenneti sunmuştu. Ayrıca Mitril salonu en az Luskan limanı kadar ilginç bir yerdi. Yine de Deli, bu ilginçliğe çabucak alışıldığını öğrenmişti.